Merhabalar sevgili izleyiciler. Bir Ortak Akıl programında da yine sizlerle birlikteyiz. Yanımda yine çok kıymetli bir hocamız var, konuğumuz var. Kendisi Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Tapu Kadastro Anabilim Dalı öğretim üyesi ve Tapu Kadastro Yüksekokulu Müdürü Doçent Doktor Ender Güler. Hocamız bizimle birlikte Tapu Kadastro'yu konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz hocam?
Sağ olun, iyiyim. Öncelikle kendimi evimde gibi hissettiğim Ankara Kent Konseyi'ne, Ankara Büyükşehir Belediyesi televizyonuna ve size teşekkür ederim beni burada misafir ettiğiniz için.
Aa, ne kadar güzel. Hocam biz teşekkür ederiz. Kıymetli vaktinizden ayırıyorsunuz ve de geliyorsunuz o kadar.
Estağfurullah.
Çünkü sizi buraya konuk edinceye kadar hakikaten çok zaman da bulamadınız açıkçası.
Teşekkür ederim.
O yüzden çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sizi bir tanısak hocam. Tapu Kadastro konularına geçmeden önce.
Dışında, evet. 1974 Ankara Beypazarı doğumluyum. İlk orta ve liseyi öğrenimimi Ankara'da tamamladım. Üniversiteyi Selçuk Üniversitesi'nde bitirdim. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesini bitirdim. Daha sonra tabii ki üniversiteyi tamamladıktan sonra akademik hayatıma orada başladım.
Hı hı.
2011 yılında Ankara Tapu Kadastro Yüksekokulu'nda öğretim üyesi olarak göreve başladım. 2011 yılından beridir de Ankara'mda öğretim üyesi olarak görev yapmaya devam ediyorum. Aynı zamanda Emlak Emlak Yönetim Bölüm Başkanıyım okulumuzda. Taşınmaz Geliştirme Anabilim Dalı Başkanıyım. Beypazarlar ve Güvence Hizmetleri Derneği Yönetim Kurulu üyesiyim. Son olarak da Kamu Güçler İcra Kurulu üyesiyim. İyi de bir Ankara Gücü taraftarıyım diyebilirim.
Oo hocam vallahi bu titrelerinizi benim ezberlememe <coughs> kafam yetmezdi açıkçası. Ne kadar da güzel oldu. Hocam Tapu Kadastro Yüksekokulu'nun kuruluş amacı nedir?
Kısaca bir tarihin,
Çünkü Tapu Kadastro bölümleri var ama Yüksekokulu yok.
evet, kısaca bir tarihinden bahsetmek isterim.
Evet, evet.
Şimdi daha önce Tapu Kadastro Lisesi, Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'ne personel sağlayan bir şey yürütüyormuş.
Hı hı.
Daha sonra tabii ki lisenin üzerinde bir personele, yani personel ihtiyacı doğduğunda İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nin altında Tapu Kadastro Meslek Yüksekokulu kuruluyor.
Hı.
Ön lisans düzeyinde. Bu da tabii ki zamanla artık ön lisans düzeyinde kaldığı için 2011 yılında zamanın Tapu Kadastro Genel Müdürü, şimdi de aynı şekilde görevi sürdüren Zeki Adlı Bey, Sayın Zeki Adlı Bey, o zamanın rektörü Rıza Ayhan hocamız ve Tapu Kadastro Meslek Yüksekokulu Müdürü Sayın Serdar Altınok büyük çabalarıyla ve bu tabii ki Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nden gelen istekle yönetici yetiştirmek amacıyla 4 yıllık bir okulun açılmasını istemişler.
Hı.
Ve tabii ki destekleriyle de 2011 yılında Türkiye'de ve dünyada tek bu isimle, yani Tapu Kadastro Yüksekokulu ismiyle bir okul açılmış oldu.
Türkiye'de tek.
Dünyada da tek diyebilirim.
Dünyada da tek.
Evet, dünyada ve Türkiye'de tek bir okul açıldı. Halen de yani Tapu Kadastro Yüksekokulu olarak bu ilk ve tek şeyimizi sürdürmekteyiz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hocam neye ihtiyaç duyuldu da böyle bir şey açıldı? Yani illaki vardır bir sebebi. Hani hem dünyada tek hem Türkiye'de tek diyorsunuz.
Tabii ki şöyle, Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün bildiğiniz gibi Türkiye'nin her yerinde teşkilatlanması var. Yani ilçelerinden tutun bütün illere de dahil.
Hı hı.
Ve buranın personel ihtiyacını biraz önce de bahsettiğim gibi önce liseden karşılıyormuş. Daha sonra işte ön lisans meslek yüksekokulları, ama yönetici üst kademe ihtiyacı için lisans düzeyinde bir bölümün açılması uygun görülmüş.
Hı hı.
Ve tabii ki bu ihtiyaç yönetici kısmının sağlanması amacıyla ortaya konulduğu için 4 yıllık yüksek lisans açılmasına karar verilmiş. Büyük bir özveriyle, bir çalışmayla açılmış oldu. Ve 2011 yılında açılan Tapu Kadastro Yüksekokulu'nda ilk öğretim üyesi olarak ben göreve başladım. Yani ilk öğretim üyesi benim diyebilirim.
Aslında tarih kitaplarında ve tapu kadastro ile alakalı herhalde makalelerde ve bölümlerde yer alacak isimlerden birisiniz öylelikle.
Sağ olsunlar hocalarımızın tabii uygun görmesiyle ve tabii ki Ankara olması vasıtasıyla da önce Konya'daydım.
Evet.
Böyle bir imkan doğunca da seve seve koşarak Ankara'mıza gelmiş oldum.
İyi ki de geldiniz hocam. Biz de sizi tanıdık. Hocam özgün değerlerinden bahsedecek olursak tapu kadastronun neler?
Ya şöyle, şimdi biz Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü ile aslında paydaşız.
Hı hı.
Yani biz zaten kuruluş amacımız doğrudan Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'ne personel yetiştirmek.
Hı hı.
Ve böyle olunca bir şeyimiz de var bizim, hatta söylediğimiz şey var. Biz %100 iş garantili okuluz. Onu da söylüyoruz. Çünkü neden?
Evet.
Bizim her yıl mezun olan öğrencilerimiz mezun olduktan sonra tabii ki KPSS sınavlarına giriyorlar. Yani doğrudan değil ama KPSS sınavına giriyorlar. Uygun bir puan ortalamasıyla Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün her yıl açmış olduğu personel ihtiyacını biz oradan karşılıyoruz. Yani bizim okulumuzdan karşılıyoruz ve şu ana kadar Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün bütün teşkilatlarında olsun görev almak isteyen, mezun olan tüm öğrencilerimiz yerleşmiş durumda. Yani hiçbir öğrencimiz açıkta değil ama kendi isteği dışında başka bir alanlarda ya da başka bir bölümde ya da özel işinde çalışmak isteyen öğrenciler varsa onların dışında kalan tüm öğrencilerimiz yerleşmiş durumdalar. Yani şöyle bir avantajı var. Biz tabii ki bu paydaşlıktan dolayı tüm uzman, yani mesela uzman ihtiyacımız olsun.
Hı.
Biz şu anda Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün Tapu Kadastro Eğitim Dairesi'nin kampüsü içerisinde yer alıyoruz okul olarak da.
Hı.
Yani aslında iç içeyiz. Aynı kampüsü paylaşıyoruz eğitim dairesiyle.
Evet.
Ve böyle olunca da hem kampüs imkanlarından yararlanıyoruz. Sağ olsunlar genel müdürlüğümüz hiçbir şeyimizi geri çevirmiyorlar, ihtiyaçlarımızı geri çevirmiyorlar.
Hı hı.
Bunun yanında tabii ki bizim ders müfredatımızın içerisinde yer alan çoğu bölümde olmayan mesela Osmanlıca olsun, takbis olsun ya da tapu sicili olsun. Bu dersler de şey olmadığı için, yani akademik bir şey olmadığı için biz bu uzmanlık alanlarında Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nden uzman arkadaşlarımızı çağırıyoruz. Yani doğrudan bu işin uzmanları bize her hafta müfredatımızda olan derslere gelip giriyorlar. Ayrıca bizim sistemimiz, takbis sistemi laboratuvarımız var. Yani öğrencilerimiz bizden mezun olduktan sonra gittikleri yerlerde bu sistemi uyguladıkları için birebir o dersleri orada görmüş oluyorlar. Aynı zamanda tabii ki stajımız da var. Yani yaz stajımız var. Onun da uygulamasını yapıyoruz. Bu yönden özgünüz, Ankara'dayız, başkentteyiz. Böyle bir avantajımız var. Aynı zamanda genel müdürlükle iç içeyiz. Yani bir dediğim gibi uzmanlık alanı gerektirildiğinde bir ders olduğunda, hatta arşiv dairesi komşumuz. Yani Osmanlı arşivlerine öğrencilerimiz uzmanlarımızın eşliğine gidip inceleyip öğrenebiliyorlar, izleyebiliyorlar, onları görebiliyorlar. Böyle bir canlı şey de imkanımız da var. O yönden avantajlı olduğumuzu düşünüyoruz. Yani özelinde çünkü Türkiye'de ve dünyada tek olduğumuzu tekrar söylemek istiyorum. Yani Tapu Kadastro Yüksekokulu olarak aynı zamanda iki bölümümüz var bizim bu yüksekokulun içerisinde. Birisi Tapu Kadastro bölümü, bir diğeri de Emlak ve Emlak Yönetimi bölümü. Aslında iki bölüm halindeyiz biz. Tapu Kadastro bölümümüz öğrenci aldı, mezun vermekte. Emlak ve Emlak Yönetimi bölümümüz açık. O da Türkiye'de tek. Aslında onu da söyleyebilirim.
Hı.
Çünkü diğer üniversitelerde sadece 2 yıllık bölümler var ama bizde 4 yıllık bölüm Emlak ve Emlak Yönetimi.
4'e çıkarıldı. Evet.
Ve gayrimenkul alanında onu da inşallah seneye öğrenci alıp onları da mezun edip gayrimenkul alanında da bir söz sahibi olmak istiyoruz.
Hı hı. Yani emlakçılar alaylı olmaktan okullu olmaya doğru da böylelikle de ilerlemiş olacaklar.
Tabii yani biraz daha 2 yıllık eğitimden 4 yıllık biraz daha hani bu değerleme uzmanlığı olsun, diğer alanlar olsun o konularda da yetiştirmek istiyoruz. Yani lisans tamamlama olabilir. Çünkü 2 yıllıklarda mezun olanları lisans tamamlamayla 4 yıllığa çevirebiliriz.
Hı hı.
Öyle de bir projemiz var yakın zamanda. Ama şu an için Tapu Kadastro bölümümüzle öğrenci yetiştirmeye devam ediyoruz.
Hocam az önce dediniz hiçbir öğrencimiz açıkta kalmıyor, hepsi mutlaka bir yere yerleşiyor diye. Şimdi başka şey olsa deriz ki niye bu bölümden mezun olan öğrenciler açıkta kalıyor, niye hocam iş bulamıyorlar? Ben de tam tersi bir soru yönelttim. Neden hemen iş bulabiliyorlar? Yani bunun hakikaten çok böyle sihirli bir özelliği mi var, başka bir şey mi var, çok mu büyük bir ihtiyaç var?
Ya sözün başında da söylemiştim.
Neden? Çok güzel bir şeyden bahsettiniz ama neden?
Hı hı. Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün Türkiye'nin her yerinde bir teşkilatlanması var. Yani ilçeden tutun illere kadar.
Hı hı.
Yani çok yer. Mesela aynı il içerisinde ilçelerin tamamında da Tapu Kadastro biliyorsunuz daireleri var.
Evet.
Ve eleman ihtiyacı çok. Bunun yanında her yıl tabii ki değişim de oluyor. Emekli olanlar oluyor.
Hocam çok tercih edilen bir bölüm mü şu anda?
Evet, yani şey yapmak istemiyorum ama çoğu bölümden daha yüksek puanla öğrenci alıyoruz.
Hı. Hı.
Yani birkaç yıldır çoğu, hani ismini tabii ki şey yapmak <laughs> istemiyorum, bölümden daha yüksek şeyde öğrenci alıyoruz.
Hı hı.
Ve bu tabii ki bizi de memnun ediyor. Çünkü neden?
Ve her birisi ihtiyaç olduğu için yerleşiyor.
Her yıl gelen öğrencinin şeyi de artıyor, kalitesi de artıyor. Kalite arttıkça bize daha çok şey düşüyor.
Elbette. Hı hı.
Aynı zamanda mesela belki Ankara'da olduğu için, yani Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nin hukuk fakültesi biliyorsunuz Türkiye'nin en iyi hukuk fakültelerinden bir tanesi. Biz hukuk fakültemizden de hukuk alanıyla, yani tapunun hukuk alanıyla ilgili de hocalarımızdan destek alıyoruz.
Çünkü bir girift aslında.
Evet, yani
Konular dönüp dolaşıp hukuka geliyor, dayanıyor.
evet, yani oradan da, yani kendimizden değil, yani kendimizin yeten hocalarımızın dışında çok özel konuları gerektiren konularda da hukuk fakültesinden hocalarımızı çağırıp destek almaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Hocam Türkiye'de kaç tane Tapu Kadastro Yüksekokulu var? Bayağı var mı?
Yok. Türkiye'de Tapu Kadastro adıyla tek yüksekokul biziz.
Hı hı. Bölüm olarak
Ama bölüm olarak derseniz iki tane var.
sadece.
Bir tanesi Gölhisar Uygulamalı Bilimler Fakültesi'nde.
Hı hı. Hı hı.
Sadece o da 4 yıllık tabii ki. Ama o bölüm olarak yer alıyor. Ama Tapu Kadastro Yüksekokulu ismiyle Türkiye'de şu an ve dünyada da diyorum tek olarak eğitim öğretime devam ediyoruz.
Tek. Güzel. Peki bu mezun olanlar hangi alanda hani istihdam ediliyor? İş gücü istihdamı <clears throat> nerelere yayılabiliyor? Yani illaki sadece Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün içinde mi iş buluyorlar?
Şöyle yok. Şöyle tabii ki yani sonuçta şu ana kadar mezun olan öğrencilerimiz iş arama şeyi de olmadığı için hani <laughs> evet yani tabii ki bu gelecekte olmayacak diye de bir şey yok.
Tabii ki değil. Öyle bir problemleri yok diyorsunuz.
Yani belli bir
Şimdi bu bölümden sonra, bu yayından sonrası da herkes Tapu Kadastro'ya yüklenirmiş.
<laughs> tabii herkesi bekleriz. Herkesi bekleriz İnşallah.
Evet.
Tabii biz diğer bölümlerden de mezun olanların işe yerleştirilmelerini istiyoruz tabii ki ama bizim bölümümüzün böyle bir özelliği var. Bizim yüksekokulumuzun böyle bir özelliği var. Tabii ki sadece Tapu Kadastro değil. Yani Karayolları Genel Müdürlüğü'nde çalışabilirler. Devlet Su İşleri'nde çalışabilirler. İller Bankası'nda.
Nitekim de giriyorlar zaten.
Yani isteyen, hani biraz önce de bahsetmiştim.
Hı hı. Hı hı.
Hani ben Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nde çalışmak istiyorum diyenler zaten orada işe başlıyorlar. Ama bunun dışında ben Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nde değil ama farklı bir kamu kurumunda çalışmak istiyorum diyenler saymış olduğum Karayolları Genel Müdürlüğü'nde çalışabilirler. Devlet Su İşleri'nde çalışabilirler, İller Bankası'nda çalışabilirler, belediyede çalışabilirler. Hatta yakın, yani bizim çünkü ders müfredatı aldığımız diğer alanlarda kapsayacak şekilde düzenlendiği için o alanlarda da çalışma imkanları var.
Birçok yeri var.
Aynı zamanda tabii ki Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü ile bu paydaşlıktan dolayı biz bilgisayar sistemleri olsun, yani biliyorsunuz e-tapu yeni teknolojiyle beraber bizim öğrencilerimiz onları da takip ediyorlar. Yani biz hiçbir zaman Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nde olan gelişmelerin dışında değiliz. Sürekli iç içe olduğumuz için ve uzmanların da desteğiyle kendimizi şey olarak da tutuyoruz. Yani dinamik tutuyoruz. Bu alanda yenilikleri de takip ediyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde.
Sürekli yeniliklere de açık bir bölüm aslında değil mi hocam? Hani kentler geliştikçe ve kentleşme alanları da genişledikçe.
Tabii ki evet, yani tapu adı üzerinde, yani tapu çok önemli ve yani sadece bizim bölümümüzü şey yapmak için söylemiyorum ama Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü de yani dünyada bu alanda en önemli sıralarda gelen bir genel müdür.
Evet, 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 evet. Kent için önemine değinecek olursak hocam böyle lokalde tam.
Ya şöyle biliyorsunuz gayrimenkul insan hayatı için önemli.
Ve bu gayrimenkulün, evet.
Hele ki şu sıra daha da önemli. <laughs> Yani ev almak hayal oldu, yeni bir eve geçmek hayal oldu gibi bir şey yani. Onun için daha da önemli.
Evet. Ya, o alanda da işte emlak ve emlak yönetimi inşallah bölümü açılırsa biz ikisini zaten birlikte yürütmeyi düşünüyoruz.
Evet, evet. Hı
Yani ortak derslerimiz de olacak.
hı.
Ama tabii tapu temel. Yani şimdi bir gayrimenkulü almaya gittiğinizde tapu kadastro'nun bu dairelerinde bir güven olması lazım.
Hı hı.
Biz öğrencilerimize, mezunlarımıza bu güveni de aşılamaya çalışıyoruz. Yani hani duyuyorsunuzdur siz de televizyonlarda bu tapuyla ilgili işlemi. Öncelikle etik diyoruz tabii ki.
Evet.
Etiği önemsiyoruz. Bunun yanında sadece bununla kalmayıp, yani mesela mezun ettiklerimizi bu alanda tapu kadastro bölümü olarak akademik bir gelişim olmadığı için, yani bununla ilgili bir akademik bölüm olmadığı için daha sonra taşınmaz geliştirme anabilim dalı diye bir anabilim dalı, yani lisansüstü bir anabilim dalında lisansüstü bir bölüm açtık.
Hı hı.
Buradaki amacımız da şu: bizden mezun olan öğrencilerimizi, iki tane bölümümüz var orada. Kısaca onlardan da eğer izin verirseniz ben bahsetmek isterim.
Hı hı. Lütfen. Tabii ki hocam. Lütfen.
Taşınmaz hakları ve yönetimi, taşınmaz değerleme ve yönetimi diye de iki tane bölümümüz var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlardan taşınmaz hakları ve yönetimi bölümümüzü kendi mezunlarımız için biraz şey yaptık, tasarladık diyeyim.
Hı hı.
Çünkü bizden mezun olan öğrencilerimiz burada yüksek lisanslarını tamamlayıp bizden sonra yani bu alanda bir akademisyen olarak yetişebilirler. Yani bir lisansüstüsünü tamamlayıp tabii ki onları da bizim öğretim üyesi olarak değerlendirmeyi düşünüyoruz. Diğer alanımızda biraz daha emlak alanıyla ilgili lisansüstü eğitimini devam ettiriyor.
Hı hı. Hocam, başkenti Ankara'mızda olmasının da ayrı bir önemi olsa gerek.
Tabii ki yani Ankara zaten başkentimiz ve başkent olması vesilesiyle de üniversiteler şehri biliyorsunuz. Ayrı bir avantajı var.
Hı hı.
Yani hem gelişmişlik olsun hem sosyal faaliyet açısından olsun.
21'den fazla üniversitemiz var Ankara'da.
Evet. Yani bir öğrenci şehri de diyebiliriz aynı zamanda. Ve bir de şu var, yani Ankara merkez olduğu için yani tren demir yollarıyla çevre şehirleri gezme imkanları da var. Bunları ben derslerimde de öğrencilere de söylüyorum. Yani sadece ders ders değildir. Ankara gibi bir yerdesiniz, başkenttesiniz. Evet, Ankara'nın içini gezin. Çok güzel değerlerimiz var. Onları ben tabii biraz Ankaralı olduğum için özel olarak bahsediyorum onlardan.
Uygulamalı olarak öğrenin diyorsunuz. Evet, Beypazarlısınız.
Ama bunun yanında diyorum ki çevre illerimiz de çok yakın. Onlara da gidip gezebilirsiniz. Böyle bir avantajınız var. Ankara'da olmanın sadece üniversite anlamında değil, biraz önce saymış olduğum hani genel müdürlükle ya da uzmanlarla yakın ilişki olduğumuz için her zaman yeni bir şeyleri öğrenme, onları sorgulama, gidip yerinde mesela arşiv dairesinde bizzat gidip eski Osmanlı arşivlerini görebiliyorsunuz ve evet, yani sadece teorik değil, uygulamalı da gösteriyoruz biz öğrencilerimize.
Hı. Yani ezbere dayalı bir eğitim olmanın dışına çıkılması gerekiyor tapu kadastroda. Evet, evet.
Öyle bir avantajımız var. Ankara'da olmak zaten ayrı bir avantaj.
Hı hı. Ay, Bir de lokasyon olarak dediğiniz gibi çok uygun bir yerde konumlanmış kent.
Evet.
O yüzden burada da dünyanın ilk ve tek tapu kadastro yüksekokulu'nun olmasını da bu hasebiyle yetiyor.
Evet. Bu gurur da hem Ankara'mızın hem bizim.
Doğru, doğru. Hocam, Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü ile Yüksek Okul arasında bir işbirliği çalışmaları var mı?
Tabii ki yani biz zaten sürekli paydaş olduğumuz için
Yani çünkü zaman zaman birbirine karıştırılan iki şey değil mi?
kurum olarak.
İki kurum yani hem Genel Müdürlük ve Yüksekokul.
Evet. Ya şöyle, biz Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün personel ihtiyacını karşılamak amacıyla evet kurulmuş bir kuruluşuz. Ama bunun yanında sosyal alanda da yani onlarla mesela yeni bir projemiz var. Biliyorsunuz Cumhuriyet'in 100. yılında Tapu Kadastro ile ilgili bir proje yapmayı düşünüyoruz. Hem bir kitap, hem kitap olarak hem de sergi olarak, yani 100.
Ondan da bahsedelim hocam. Hı hı.
yılda Tapu Kadastro'nun gelişimi. Yani 100 yılda Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nde ya da Tapu Kadastro'da hangi gelişmeler olmuş?
Evet, hep yüzyıllar geliyor zaten.
Bunu bir sergi olarak sunmaya çalışıyoruz Cumhuriyet'in 100.
Hı hı.
yılında. Aynı zamanda bir kitap çıkarmayı düşünüyoruz. Cumhuriyet'in 100. yılında Tapu Kadastro diye. Burada da tabii ki bizim kendi öğretim üyesi arkadaşlarımız olsun. Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nden tarihini bilen, geçmişini bilen uzmanlar olsun.
Hı hı.
Onlar da bu projemize dahil edip böyle bir, bu tabii ki sadece şu an için önümüzde öngördüğümüz projeler. Yoksa sürekli işte sempozyumlar, görüşmeler yapıyoruz. Geliyorlar, arada bir okulumuzu ziyaret ediyorlar. Yeni gelişmeler hakkında en son bundan 3 ay önce yine genel müdürlükten genel müdür yardımcılarımız geldi.
Hı hı.
En son gelişmeler hakkında bilgi verdi. Ki onlardan da şunu alıyoruz. Hani biz evet bir müfredatımız var, öğrenci yetiştiriyoruz ama bunun zamanla değişikliğe uygulaması gerekiyor. Yani hani bizden öğrenci gittiğinde yeni gelişmelerden haberi olması gerekiyor.
Hı hı.
Bu müfredatları hazırlarken de onlardan biz bilgi alıyoruz. Yani biz öğrenciyi tamam size yetiştirip gönderiyoruz ama orada nasıl olsunlar? Yani ne eğitimle donanıp gelsinler size? Bunun da sürekli bir iletişim halinde.
Yani önü açık bir bölüm ve sürekli aktif.
Evet, evet. Ya durmuyor biliyorsunuz hani yeni teknolojiler gelse de bu sefer o teknolojilere uygun biz derslerimizi müfredatımıza koymaya çalışıyoruz. E-tapu dediğimiz bir sistem var biliyorsunuz, yeni uygulamaya başladı.
Hı hı. Hı hı.
Diğer takbis programları var, onlardaki ilgili gelişmeleri. Yani şunu diyebilirim, sadece biz teorik olarak ders anlatmıyoruz, uygulamalı olarak da
Evet, evet, evet. Yani ezbere dayalı değil, zaten uygulamalı olarak bilinmesi, öğrenilmesi gereken bölümlerden bir tanesi.
evet,
Çünkü işin içerisinde aslında bu konuda insan faktörü de var.
evet, evet. O da çok önemli.
Ve bireysel ilişkiler, insansal ilişkiler, yani sosyal ilişkiler faktörü çok önemli burada.
Evet. Ya burada da işte Ankara'da olmanın avantajı var. Yani sosyal olarak bütün etkinliklerine katılabilecek bir imkana sahip başkent olmasından dolayı öğrencilerimiz de hem o alanda hem de eğitim alanında güzel bir faaliyet sürdürmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Yani dönüp dolaşıp iş yine galiba insan ilişkilerine geliyor, sosyal ilişkilere geliyor ve hukuku da kattık diyorsunuz ya, hepsi bir girift oluşturmuş durumda.
Evet. Tabii, tabii.
Başkentte olmasının da ayrıca bir avantajı olsa gerek.
Evet, yani kim istemez başkentte ya da Ankara'da üniversite okumayı? Biz öğrencilerimize onu da söylüyoruz zaten. Bakın böyle bir şansınız var. Ankara'dasınız, Türkiye'nin başkentindesiniz. Hem Türkiye'de ve dünyada ilk olan bir okulda öğrenci olarak bulunuyorsunuz. Hem eğitim öğretiminizi sürdürün ama bunun yanında Ankara'nın sosyal hayatından da yararlanın diyoruz, yönlendiriyoruz. O şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz öğrenci.
Ve Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'ın dediği şiir gibi şehir olan Ankara'da da üniversite Ankara'da okunur dediğinden de yola çıkarak hepsini iç içe geçirmemiz lazım.
Evet, evet, evet. Ya bizler de elimizden geldiğince buranın, yani Ankara'nın tadını çıkarmaları için yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sizin söylediğiniz dilekleri iletiyoruz. Onları bildiriyoruz.
Peki bu tapu kadastro için tercih yapsam mı yapmasam mı diye kararsızlık çeken öğrencilere, hani son sorumdan bir tanesi de bu sorularımdan, bir tavsiyeniz var mı hocam?
Evet.
Ne yapsınlar? Evet, tercih etmelisiniz diyor musunuz ve neden tercih etmelisiniz sorusunun cevabını da sizden alalım.
Ya ya şöyle, öğrenciler tabii ki tercihlerini yaparken biraz da ailelerinden biliyorsunuz, yani zorlamayla ya da desteklerle. Ben derslere ilk girdiğimde soruyorum, yani niye burayı tercih ettiniz diye.
Hı hı.
Genelde tabii ki biliyorsunuz yani iş açısından bakıyorlar.
Ne diyorlar?
Bu tabii ki bir avantaj.
Evet.
Yani üniversiteden mezun olup bir iş alanına hemen görev atılmak bir avantaj ama bunun yanında biz sadece bunu da istemiyoruz. Yani buraya hemen üniversiteye adımımı attım. Buradan mezun olup ben hemen işe gireceğim de istemiyoruz.
Çünkü geliştirmeye açık.
Çünkü evet, yani kendilerinin de geliştirilmesi gereken bir şey. Sadece bizde değil, biz elimizden geleni yapıyoruz ama öğrencinin de ben burada hemen eğitim, öğretim tamamlayıp nasıl olsa Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nde işe başlayacağım değil. Hem biraz önce bahsettik Ankara'yı yaşamaları sosyal alanda, hem de doğru bir eğitimi alarak mezun olmalarını istiyoruz. Ve bizi tercih eden bütün öğrencileri de tabii ki bekliyoruz. İstiyoruz gelmelerini.
Çünkü kendilerini böyle sevgiyle karşılayacak bir hocaları var.
Evet.
Siz ve diğer hocalarla birlikte hocam.
Diğer hocalarımız tabii ki, diğer hocalarımızla beraber bekliyoruz.
Hocam son mesajlarınızı da alayım.
Ben öncelikle teşekkür ediyorum. Hem okulumuzun tanıtımı için, yani böyle bir imkanı bize verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz hocam. İyi ki geldiniz.
Çünkü okulumuzun tanınması çok şey değil. Tabii bilenler biliyor, okulumuzu tanıyorlar ama sizin sayenizde daha çok kesime hitap ettiğimizi.
Dünyada ve Türkiye'de bir ilk tek olduğunu da ayrıca burada öğrendik hep beraber.
Evet, evet, evet. Ben teşekkür ediyorum.
Çok önemli.
Sağ olun.
Sağ olun hocam. Görüşmek üzere diyorum. İyi ki geldiniz.
Sağ olun. Teşekkürler.
Sevgili izleyiciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Ortak Akıl programımızın sonuna. Doçent Doktor Ender Güler hocamız bizimle birlikteydi. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Tapu Kadastro Anabilim Dalı öğretim üyesi ve Tapu Kadastro Yüksekokulu Müdürü. Hocamıza bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bir dahaki programda buluşuncaya dek yüzünüzden gülümsemeyi, kucaklarınızdan sevgi çiçeklerinin en güzellerini eksik etmeyin efendim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.